Baş pehlivanlarımıza ödül eserlerimizden kuvvetli bir moral alkış istiyoruz.
Başpehlivanlık ikinci tur. Tarihi Gürpınar iki bin on beş ve iki bin on sekiz yılları baş pehlivanı. C B Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi iki bin yirmi üç yılı baş pehlivanı. Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor. Bugün meydanımızda Alaçam Ziraat Odası Muhtarlar Derneği Yağlı Pehlivan Güreşleri Altın Kemerli Güreş Ağamız Şahinoğulları Birincilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Turgut Şahin adına güreş yapıyor. Orhan Okulu, Antalya Kumluca. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda Alaçam Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Özdemir adına güreş yapıyor. Yunus Emre Yaman, Zonguldak Alaplı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda geçmiş dönem P T T Genel Müdürümüz, Danıştay Üyemiz Sayın Osman Tural adına güreş yapıyor. Özkan Yılmaz, Samsun Uzgur. Samsun Canik Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Sandıkçı Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda Alaçam Ziraat Odası Onursal Başkanımız ve aynı zamanda güreşlerimizin Takdim Komite Başkanı Sayın Hüseyin Demir adına güreş yapıyor. Recep Taslak, Samsun Canik. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda Alaçam Büyük Koca Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız. Dekan Birincilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Deniz adına güreş yapıyor. Erkan Taş, Sinop, Duran. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda Alaçam Muhtarlar Derneği Başkanımız Sayın Kaya Hasan Bey adına güreş yapıyor. Ve, ve Alaçamlı tüm muhtarlarımız adına güreş yapıyor. Tanju Gemici, Samsun Park. Tarihi Gürpınar iki bin dört, iki bin yedi, iki bin sekiz ve iki bin on altı yılları baş pehlivanı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey Pehlivanı. Bugün meydanımızda Alaçam Ziraat Odası Başkanımız Sayın Hüseyin Sönmez adına güreş yapıyor. Recep Kara, Ordu İl. Samsun Tekkeköy Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Damlar Bey Pehlivanı.
Antalya Çelik'le faaliyet gösteren Veli Demir Otomotiv Bölümü Demir Büroları Yönetim Kurulu Başkanı Antalya Çelik Pehlivan Güreşleri Güreş Alanımız Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. Kemal Şahin, Samsun Kırk. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı.